Kesinlikle bir think tank kuruluşunun içeriğiyle bana inan çok yakın geliyor, çok yakın düzeyde geliyor. Bir beyin fırtınasıyla eşdeğer geliyor. Komplo teorisi üretmek, üretebilmek. Çünkü fiziki koşullarda gerçekleştiğine tanık edildiği zaman aslında bu konudaki negatif yorumların üzeri yani biraz örtülüyor. Ama yine de inatla bir sonraki gelen dalga, yani bir sonraki gelen nesil ya da yeni konuya dahil olanlar karar aşamasında ikilem yaşayıp komplo teorisini yine az önce söylediğim gibi itibarsızlaşma anlamında kabul edip bu düzeydeki konulara, yani bu içerikteki konulara bu bakış açısıyla yaklaşıyor.
Bilgisizlikten kaynaklanıyor.
Ama özellikle ben de komplo teorisi tanımını çok sıklıkla kullanıyorum. Altını kendimce senin gibi doldurduğum için çünkü. Ve bütün komploların yine tırnak içinde kökenine indiğimiz zaman da hakikaten yaratılış, insanın yaratılışı karşımıza çıkıyor. Adem ve Havva karşımıza çıkıyor. Aslında bir anlamda yine senin tanımlarından biri saklı bir tarih karşımıza çıkıyor. Bunu da senden dinlemek istiyoruz tekrar.
Evet.
Komplo teorisiyle Adem'le Havva'yı nasıl birleştirdin bir anda diye daha önce senin videonu belki kaçırmış olanlar olabilir. Şimdi anlayacaklar. Önce Adem ve Havva'ya nasıl birleştiklerine, yasak elmanın ne olduğuna dair soruları bir açıklar mısın?
Evet.
Bir başlayalım mı buradan, yaratılıştan?
Evet. Bu konuyu gündeme getirdiğim önceki videodan başka bir boyut getirerek bu yayını yapalım. Tekrar olmamış olsun, yeni bir şeyler anlatmış olalım. Ama aynı konuyu farklı, daha geniş bir perspektifle bakalım. Konspirasyon dediğimiz şey ilk insanla birlikte başlar. Şimdi dünyaya bakıyoruz. Dünyada 7.9, yani kabaca 8 milyar insan yaşıyor. Ve bu insanların büyük çoğunluğunu, yani bunu toplumların oluşturduğu bu kitlenin büyük çoğunluğunu belli dinlere inanan insanlar oluşturuyor, değil mi? Ve bunların ağırlığında Müslüman nüfus var, Hristiyan nüfus var. Bir de diğerlerine göre küçük gözükse de bir Yahudi nüfus var. Mesela diasporadakilerle birlikte 20 milyon küçük gibi görünüyor olsa da 2,5-3 milyarlık bir Hristiyan dünyasında onların kutsal kitap olarak kabul ettikleri, onların Bible dedikleri veya Türkçe tercümesiyle Kitab-ı Mukaddes dediğimiz, İncil diye de bazen tercüme edilir ama o yanlış bir tercümedir. İncil, Kitab-ı Mukaddes'in içerisindeki bir bölümdür sadece. Bu iki ana bölümden oluşur. Eski Ahit ve Yeni Ahit. Eski Ahit İbrani metinleridir. Yahudi geleneğidir. O yüzden Yahudi geleneğinin de Hristiyanlar üzerinde bu kadar önemli bir altyapısı olduğunu buradan aldığımızda ve bu üç dini çoğunluğu oluşturan, dünyayı domine eden bir tarafa koyduğumuzda karşımıza teopolitik diye bir kavram çıkar. Mesela biz dünya okumalarında farklı disiplinlerden, farklı perspektiflerden meselelere yaklaşabiliyoruz. Nedir bu? İşlerin ekopolitiği vardır, değil mi? Ekonomi politiği, bu çok önemlidir. Sosyopolitik vardır. Sosyolojisiyle birlikte baktığımız zaman. Ama günümüz dünyasında özellikle ıskalanan ama bunların en az bunlar kadar önemli olan, hatta çok daha kapsamlı bir konu olan işin teopolitiği vardır. Bu da teoloji boyutudur. Şimdi bu kadar insan yaşarken dünyada bunların davranışlarını, bu toplumların ne belirliyor? Kültür kodları belirliyor. Peki o kültür kodlarını oluşturan şey nedir? Geleneklerdir, değil mi? Peki gelenek en çok neyden etkileniyor? Toplumsal bilinçaltından ve o toplumsal bilinçaltını oluşturan şey de dini inanışlardır. En kökene indiğimiz zaman, en temele, bunlar su üstünde gözükmezler. Toplumların bilinçaltıdır ve kitlelerin hareket tarzını, yönelişlerini ve trendleri belirler. Çağlar içerisindeki hareketleri belirler. O yüzden baktığımız zaman bu özellikle ön plana çıkan üç dinin kitaplarını esas aldığımızda dünya okumaları yaparken bunları biliyor olmak gerekiyor diye düşünüyorum. Mesela yani milyarlarca insanın inandığı bir konunun, konuların yazıldığı kitapları okumadan bence bir kişi kendisini entelektüel olarak tanımlamamalı. Ki burada ben kendimi entelektüel olarak tanımlıyorum anlamında söylemiyorum. Öyle bir iddiam yok. Olmaya çalışıyoruz. Bir şeyler öğrenmeye çalışıyoruz. Yani hayat boyu öğrenci olarak bir şeyler öğrenmeye, dünyayı okumaya çalışıyoruz. Ama bunun en temelinde böyle bir kavram yapar ve buraya gittiğimiz zaman işte insanların dünyanın nereden geldiği, sadece nereye gittiği değil, nereden geldiğini bilmemiz gerekiyor ki gideceği yeri görmek için. Çünkü biz geleceği nereden görebiliyoruz? Geçmişe baktığımız zaman görebiliriz. Bizim projeksiyonlarımızın, öngörülerimizin altında çalışan mekanizma da budur. Bunun üzerine kuruyoruz, iddialarımızı temellendiriyoruz ve döngülerden yola çıkarak denir ya, tarihten ders almak. Tarihten ders almak nedir? Sadece bu bir hoş bir cümle mi? Bir retorik midir? Bundan ibaret midir? İnsanlar bunun altını nasıl dolduruyor? Baktığımız zaman buna getireceğimiz cevap belki şu olmalı: döngüler. Çünkü hep insan hayatı da, toplumların hayatı da, hatta doğadaki bütün yaşanan olaylar da, mevsimler de döngüler üzerine kuruludur ve tekrar eder. İnsanların, toplumların döngülerine baktığımız zaman hep aynı şeyi görürüz. Bir savaş olur, bir yıkım olur, o toplumlar çöker ama o savaşın bir öncesi vardır.
O toplumsal çöküntü, ekonomik çöküntü, ahlaki çöküntü, yozlaşma dediğimiz şey gerçekleşmiştir öncesinde. Ama biz diyelim ki yıkımı aldık, yıkımdan aldık. Sonra ardından toplumlar o yıkımı yaşadıktan sonra dikkat edersen Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra da İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra da çok ciddi endüstriyel hamleler gerçekleşmiştir. Ve bunların ardından kredi, borç, insanlar daha fazla tüketime yönelmiştir ve borç mekanizması işlemeye başlamıştır. Ve bir sonraki adımda, bak bunlar hep adım adım, basamak basamak gider, borç balonları oluşmaya başlamıştır.
Evet.
Ve borç balonlarının şişmesiyle birlikte ahlaki çöküntü de beraberinde gelir ve onun patlamasının ardından sosyal patlamalara dönüşür. Bak bir döngüyü anlatıyorum. Onun ardından sosyal patlamayla yaşanan ekonomik krizler, buhranlar da eş zamanlıdır. Ve bu toplumsal patlamalardan bir sonraki adım olarak da savaşlara götürür toplumları. Ve yine geldik işte döngünün en başına. İşte bunları okuyabildiğimiz zaman, bunlarla ilgili istatistiksel çalışmalara baktığımız zaman tarih hesaplamaları da ortalama olarak, yaklaşık tarihler olarak da karşımıza koyabiliyoruz ve bununla ilgili projeksiyonlar yapabiliyoruz. Şimdi işi getirip meselenin konspirasyon boyutuna ve bunu da ilk insanla nasıl başladığına getirip bakarsak karşımızda o kadar enteresan bir resim görürüz ki. Şimdi bugün de öyle, ilk insanda da öyleydi. Dünya üzerinde hep bir güç mücadelesi olmuştur. Ben buna gücün diyalektiği diyorum. Hegemonya diyalektiği. Ve bunun hep en zirvesinde dünya hakimiyeti vardır. Bütün krallıklar tarih boyunca bir ideal olarak dünya krallığını hedeflemişlerdir. Veya en azından bunun için güçlerinin yetmediği durumlarda duruyor olsalar bile ama hep ideal odur, değil mi? Dünyanın hakimi olacağım. Dünyayı ben yöneteceğim. Bakın bir kral açısından veya onun tebaası altındaki insanlar açısından biz dünyaya hakim olacağız. Bu aynı zamanda gayri ahlaki bir durumdur da. Kimsenin dünyaya hakim olma hakkı yoktur. Herkes özgür, bağımsız olmalı ve o yüzden hükümdarların reddedildiği bir dünya aslında gerçekte ideal bir dünyadır ama hep böyle olmuştur. Ama bu iddiaya sahip birden fazla kişi olduğu zaman veya birden fazla grup olduğu zaman, krallıklar olduğu zaman bunlar birbiriyle çatışırlar. Ve savaşlar, güç mücadeleleri. İşte diyalektik dediğim budur. İşi bu güç mücadelesi için karşılaşan, çarpışan iki tarafta güçlerin olduğu. Ve biz bunu günümüzde hep daha önceki yayınlarda tanımlamıştık. Karşımızda bir küresel sermaye eliti görüyoruz, bir finans eliti görüyoruz ve bunun karşısında da güç olarak ulus devlet yapılarını görüyoruz. Bunu Birinci Dünya Savaşı öncesine götürdüğümüz zaman ulus devletler değildi de krallıklardı.
Ama bunu tarihte ta en gerilere kadar götürdüğümüz zaman, biz dini metinlere bile baktığımız zaman iki soyun mücadelesini görürüz. İki tane soy vardır. Bunlardan bir tanesi Habil'in soyudur, diğeri de Kabil'in soyudur. Ve bu farklı inanışlar içerisinde farklı isimler alabilir.
Evet.
Mesela bunu Hint mitolojisine gidip baktığımız zaman o destanlarda Pandavas veya Kuruvas şeklinde, Pandu oğulları, Kuru oğulları şeklinde yine iki soy mücadelesi. Bu diyalektik güçün hegemonya diyalektiği diye tanımladığım mesele tarihte de vardır, mitlere kadar gider. Hatta daha da en başına götürdüğümüz zaman ne görürüz biliyor musun Beyza? Biz dünyada nereden geldiğimizi bize ilahi metinler, önümüzdeki hepsinin ortak söylediği bir şey var. Nereden geliyoruz? İlk insandan Adem diye bizim isimlendirdiğimiz ve onun cennetteki hikayesi. O eşiyle birlikte cennetteyken Tanrı onlara bir meyveyi yasaklamıştı. Buna dokunmayın demişti. Buradaki metaforik bir anlatım vardır. Onun meyve neydi soru işareti bir kenara ama şimdi Tanrı'nın krallığıydı orası, göklerin krallığı. Yani mülkü semavat, Kingdom of Heaven. Bak bütün kültürlerde karşılığı vardır. Ve cennettesin. Cennet bahçesinde isteyebileceğin her şeye sahipsin. Hiç kimse normalde sana bir şey vaat edemiyor olması lazım. Ama buna rağmen şeytan veya iblis Adem'e bir şey vaat etti. Dedi ki o meyveden ye dedi, senin için çok güzel bir şey vaat edeceğim dedi ve oradan çık dedi. Şimdi onun ne olduğunu birazdan açacağım ama
Tabii ne vaat etti de Adem o kadar imkanlar varken elinde tercih edebildi.
ne vaat edebilirsin? Ben her şeye sahibim zaten. Şeytana demesi gerekirdi ki mantık olarak ya kardeşim seninle mi uğraşacağım? Ben ne, her şey var zaten. Sen <laughs> bana ne verebilirsin ki?
Evet.
Verebileceği tek bir şey vardı Beyza. O da Tanrı'nın krallığında Adem'in sahip olacağı tek şey Adem'in krallığıydı. Yani Tanrı'nın krallığının reddedilmesi, onun yerine Adem'in krallığı. Bak güç vaat etti, krallık vaat etti. Ve bunu sadece kendi yorumum olarak getirmiyorum. Bak bunu Kur'an'da karşılığına baktığımız zaman, Kur'an'dan örnek veriyorum. Başka birçok yerden de verebilirim ama şeytanın şöyle dediğini görürüz. Eğer o meyveden yerersen melek olursun der. Ama biz bunu Kur'an meallerinde, tercümelerinde görürüz. Melek dediği şey Arapçada mim, lam, kef harfleriyle yazılan o kelime, yani M, L, K harfleriyle yazılan kelime melek şeklinde okuyabileceğin gibi melik şeklinde de okuyabilirsin. Aslında doğru telaffuz budur. Geçmiş dönemlerde bazı kıraat alimleri de bunu melik olarak zaten okumuştur. Melik nedir? Kraldır. Yani Şeytanın Adem'e vaat ettiği şey aslında krallıktı. Yani güç dünyadaki bütün ilerleyişin, teknolojinin de ilerlemesinin motoru olan şeydir bu. Bu güç için savaşlar yapılmıştır ve askeri endüstri, askeri sanayi, bu military complex denir buna, Batı'da bunun karşılığı. Teknolojinin büyük buluşların, büyük ilerlemelerin yapıldığı yer de orasıdır zaten. Yani savaşların olmadığı veya iklime karşı mücadelenin olmadığı bir yerde gelişim olmaz. Bak Afrika ülkelerine, oradaki insanlar tarihte tarihsel bir yapı göremezsin, bir mimari göremezsin. Afrika'da yoktur böyle bir şey. Hep çadırlarda yaşamışlardır. Tarihleri boyunca binlerce yıl önce de öyledir. Ama gidip Avrupa'ya baktığın zaman daha çetin coğrafi koşulların ve toplumsal koşulların olduğu coğrafyalara baktığın zaman savaşların daha çok yapıldığı yerlere, mesela Anadolu toprakları da bunun içerisinde dahildir. Müthiş mimari eserler, kaleler, burçlar, surlar, bunlarla görürsün. Bu zaten insanlığın ilerlemesine de aynı zamanda bir tetikleyici de olmuştur. Ve biz bu hikayeyi yine dediğin gibi özet olarak, yani toparlarsak bu girişi, cennetten kovuluş hikayesinden itibaren Tanrı'nın krallığına bir alternatif olarak insanın krallığı, bu nasıl ki insanları bu kadar ilerlemesine sebep olduysa aynı zamanda insanların felaketini de bütün özgürlüklerinin ellerinden alınmasını da beraberinde getiriyor ve insanları da köleleştiren bir tarafı da var ve bizim en işte dikkat etmemiz gereken insanoğlu olarak o konuda burada gelir düğümlenir.
Güç ve hakimiyet savaşı Adem'le birlikte başlıyor. Bunu anlıyoruz burada.
Evet.